Merhaba İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri. Bugün de sizlere Çin'den sipariş ettiğimiz güvenlik kamerasının açılışını yapacağız. Ne kadar oldu sipariş edeli bilmiyorum. Yani çok bir zaman olmadı, artık takip etmedim. Bugün geldi. Bir kutu içerisinde görüyorsunuz. Bu Çin'den geliyor. Maalesef bunlar da yavaş yavaş herhalde kaliteyi bozmaya başladılar. Şu kutunun haline bakın. Ta Çin'den buraya bu şekilde bir kutunun içinde göndermişler. Yani inşallah bunun içinden ürün sağlam çıkar. Yani daha önce mesela bir gözlük söylüyordum, bir parça söylüyordum. Ufak bir parça da olsa, mesela bir olta kamışı bile olsa çok güzel ambalaj yapıyorlardı. Ama bunlar da bozmuşlar gibi görünüyor. Bakalım kutunun içerisinden <clears throat> ambalaj nasıl çıkacak? Evet, kutunun içerisinden bir ampul, onun bağlantı duyu ve onun bağlantı <coughs> dübelleri çıktı. İçinden bir adet de kullanım kılavuzu, montaj kılavuzu çıktı. Bu belki garanti de belgesi de sayılabilir ama Çin'den gelen bir ürünün garantisi nasıl olacak o konuda bir şeyim yok. Evet, gönderdikleri ambalajı gördünüz. Sıradan adi bir ambalaj. Yani bu ambalaj şekliyle bu ürün buraya bu şekilde şu anda görüyorsunuz, herhangi bir deformasyon görünmüyor. Yani ürün sağlam görülmüş gibi gönderilmiş gibi görünüyor. Yani yine de gayet sağlam gelmiş. Fakat evet, şurada bu bölüm zaten oynayacak. Bu da eğer duyda bir 27 duy diye geçiyor bunlar. Bunda bir sorun varsa bunu buraya montaj edip öyle yapılması için gönderilmiş. Biz tabii şimdi bu parçayı kullanmayacağız. Çünkü bunu direkt lambamıza takacağız. O şekilde deneyeceğiz. Bunu cep telefonundan şu kodu okutturarak cep telefonuna tanıtımını yapacağız. Daha önce kullandığım Xiaomi'nin güvenlik kamerasından bildiğim kadarıyla öyle. Şimdi torunum videoya ara verecek. Evet. Şimdi salonumuzda takılı bulunan kamera, normal ampulümüzü buradan çıkaracağız.
Evet, onun yerine ve sonra telefonumuzdan o kare kodu okutup bunu telefonun tanımasını sağlayarak şey yapacağız. Daha sonra görüntüsünü sizlerle paylaşacağım. İşte bu şekilde. Bu aynı zamanda bir ışıkta yaydığını <coughs> düşünmüyorum. <coughs> Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada bir SD kart yeri var. Şurada. Şuraya hafıza kart, SD kart bunu takıp görüntünün depolanmasını da sağlıyor. Şimdi ben bunun lambayı açacağım. Elektriği vereceğim. Eğer lamba kamera yanmadan çalışırsa bakacağız. Evet. Gördüğünüz gibi şu an kendisi etrafında 360 derece dönerek ortamı tanıyor. Ve bunu cep telefonuna tanıttığımız zaman çekime başlayacak. Çekim kalitesini de ayrıca sizlerle paylaşırım. Şu anda kalibrasyon yani ayarlarını kendisi yapıyor. 360 derece döndü ve aşağı yukarı hareketlerle tanıdı ve şu anda ses geldi. Tanıtımı bitti. Evet. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoları da paylaşacağım sizinle.